İkinci haftasına da giriş yaptık. Ekim ayının ikinci haftasında Koç burcu kadınları ve Koç burcu erkekleri için genel bir aşk yorumu getireceğim. Bu aşk yorumu, aşk tarotu ile ilgili olan yorumlamada e, altı kart kullanıyorum. Altta ilk önce partneriniz ve sizin aranızdaki hisleriniz, bu haftaki hisleriniz nasıl ilerleyecek, neler sizi bekliyor? Sizin karşı tarafta bulabileceğiniz sorunlar ve karşı tarafın size yönlen, size problem yaratacağı hususlar neler olacakmış ve Ekim ayının ikinci haftasında aşkınızdaki enerji, potansiyel enerjiniz, aşkla ilgili, ilişkilerinizle ilgili nasıl ilerleyecekmiş. İlk önce kadınlar ile altı kart yorumumu yapacağım. Daha sonra kadınlar bitecek, erkek ve Koç burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandıracağım. Bakalım Koç burcu kadınları için ilişkiniz, partneriniz, hayatınızdaki adamla olan hisleriniz, duygularınız, enerjiniz, sorunlar, problemler nasıl gözüküyor Sayın Koç burçları için? Evet, Koç burcu kadınlarının birinci hisleri, karşı tarafla ilgili olan sorunlar neler? Sizin karşı tarafla ilgili görüş, gördüğünüz problem ve sorunlar bu hafta itibariyle neler olacak? Sizin ilişkinizde sorun olarak yansıyacak durumlar nelerdir? Ve ilişkinizin bu haftaki enerjisi nasıl ilerliyor? Koç burcu kadınları bu hafta partnerinizle ilgili buluşarak onunla e, güzel sohbetler geçirmenin yanı sıra dostlarınız ve arkadaşlarınızı da aranızda görebileceğiniz bir haftaya geçiş yapmışsınız ve bu geçişte e, arkadaşlarınızın ya da uzak seyahate giden dostlarınızın gelişiyle veya iş ortaklığı yaptığınız insanlarla birlikte bir araya gelerek onlarla birlikte e, vakit geçirmek hissi, hissiyatıyla birlikte partnerinizi de arkadaş çevrenize ya da arkadaşlarınızla, dostlarınızla veya akrabalarınızla tanıştırma eylemleri içerisinde olacaksınız. Aslında bu insanlar sizin hayatınıza size güç veren, size kuvvet veren, sizin mutluluğunuzu sağlayan, hayata motive eden dostlarınız ve yakın arkadaşlarınız olduğu için partnerinizi de bu arkadaş ortamlarında aynı eşdeğer şekilde kendinizi bulmak isteme eylemleri içerisindeymişsiniz. Bu hafta biraz daha arkadaş canlısı, biraz daha böyle e, haberler doğrultusunda hareket eden, eğlenceye düşkün bir e, Koç burcu kadınından bahsedebiliriz. Koç burcu kadınları ilişki hususunda biraz daha hayatına renk gelmesi için sanki seyahat etmek <clears throat> ya da seyahat ettiği yerlerde pardon ya da seyahatten gelen arkadaşlarıyla birlikte vakit geçirmek ve bu vakti geçirirken de erkek arkadaşınızla, hayatınızda bulunan adamın da sizin yanınızda olması eylemleri içerisinde görüyorum Koç burcu kadınlarını. Koç burcu kadınları partnerinden de bir şeyler bekliyor artık hayatına dair.
İlişkilerine dair, ilişkinin yönlenmesi ya da ilişkinin boyutuyla ilgili bir e, isteğiniz var, bir beklentiniz var. Sanki bu beklentilerinizin de arkadaşlarınızın da gelmesiyle, arkadaşlarınızın da araya girmesiyle sanki böyle daha dallanıp budaklandırılacak. Sizin e, söyleyemediğiniz ya da beklentileriniz olan cümleleri arkadaşlarınızın söylemesini isteyebileceğiniz, arkadaşlarınızdan rica ederek ya bu konuyu açalım bakalım, bu konu hakkında ne düşünüyor, ben pek bunu dile getiremiyorum diyerek hani böyle e, dile getirmek eylemleri içerisinde de arkadaş ortamına sokabileceğiniz bir aşk hayatı sizi bekliyor. Arkadaşlarınızın e, sizin söyle, söyleyemediğiniz cümleleri partnerinize söylemesini, iletmesini ve e, onunla ilgili bir e, bağlantı kurulmasını istediğiniz bir zaman aralığı sizi bekliyor. Aynı zamanda Koç burcu kadınları, eğer ki partnerinizden ayrıldıysanız birleşmek istemek ya da partnerinizle ilgili bir durumlarla e, karşı karşıya olmak ya da e, partnerinizden haber almak veya onun, onunla ilgili görüş yapmak için tanıdığınız arkada, arkada, ortak arkadaşlarınızın olduğu alanlarda e, ayrıldığınız kişiden haber almak ya da ayrılı, ayrı olduğunuz partnerinizin dedikodusunu alabilmek için araya böyle ajan gibi arkadaşlarınızın sokabileceği bir haftaya hazırlıklı olun. Arkadaşlarınız size ayrıldığınız eşiniz hakkında ya da partnerinizle ilgili ayrıldığınız adam ile ilgili haber uçuracakmış. Peki partneriniz bu hafta sizin, partnerinizin hisleri ilişkiniz hakkında nedir? Partneriniz artık e, şey hmm, bazı isteklerinizin gerçekten ikinizin de ortak olarak hayata dair ol, olmasını istediğiniz istekleriniz doğrultusunda artık e, bu isteklerin yerine gelebilmesi için bir takım doğru olan, ilişkide doğru olan, ol, olması gereken durumları gözden geçirmiş ve alınması gereken, yapılması gereken ya da yapması gereken e, durumları gündeme getirmek için ya da kendi iç dünyasında nelere ihtiyaç olunduğuna dair ilişkinizin yürümesi için ya da ilişkinize gidebilecek yerler, e, ilişkiye renk katabilecek ya da ilişkinizi evlilik boyutuna taşıyabilmek ya da e, ayrılmanız gerekiyor ise, birbirinize zarar veriyor iseniz Sayın Koç burcu kadınları, e, erkek arkadaşınızla bir, bir şekilde bunlar bir muhabbet, sohbet doğrultusunda siz onu tanımak istiyorsunuz. O da size bu ilişkide olması gerekenleri, git, ilişkinin gidebilmesi için yapılması gerekenler hususunda sanki sizinle biraz böyle baş başa oturmak, sizinle dertleşmek, sizinle sohbet etmek ve sizin e, ani çıkışlarınız varsa ilişkide, özellikle bu ani çıkışlar büyük bir ihtimalle Arkadaşınızın size zaman olarak ya da maddi olarak yetememesinden kaynaklanan bir sıkıntı var. Ve belki de sizin ondan istediğiniz bir şey, biraz önce de dediğim gibi siz bu adamdan bir şey bekliyorsunuz, bir şey istiyorsunuz ama bu adamın şu an e, maalesef ki ailevi problemleri, aileden kaynaklanan bir sıkıntı ya da aile giderleri ve kendi kariyer yaşantısıyla ilgili olan bir e, eksiklerini yerine getirmek olduğu için sizin e, sizin de size de yetebilmek adına bir takım çalışmalar yapıyormuş. Bunu size hissettirir mi, hissettirmez mi bilmiyorum fakat sizinle bu hafta bu konuyla ilgili konuşması bekleniyor partnerinizin. Siz şimdi gelelim bu hafta çıkacak sorunlara, problemlere. Evet, bu hafta çıkacak sorunlar, problemler, karşı tarafa diyorsunuz ki siz, ben senden bir şey beklemiyorum. Birlikte yiyelim, birlikte içelim, birlikte konuşalım, birlikte e, yürüyelim, birlikte hareket edelim. E, ikimiz birlikte olduktan sonra her şeyin üzerinden gelebiliriz. Biraz daha tutumlu davranalım. Olmadı biraz daha isteklerimizi kısalım, biraz daha temkinli ilerleyelim diyerek erkek arkadaşınızı uyarıyorsunuz. Ama e, erkek arkadaşınız da diyor ki size, sen bu kadar dostlarınla, arkadaşlarınla, e, hayatınla ilgili e, bu kadar etrafa yayım yaparsan, bu kadar e, bizim ilişkimizi dallandırıp budaklandırıp bu kadar dedikodusunu yaparsan bizim sürecimiz biraz daha ertelenmeye ya da çözüm odaklı arayışlar içerisinde olmuş iken bazı durumlarda artık iyice e, ortadan ortadan çıkılmayacak sorunlar ile karşılaşmamız olasılık gösterebilir diyor. Yani şöyle diyebilirim ki siz ona diyorsunuz ki e, sen her alanda bir şeyleri ortaklaşa yapalım, ortaklaşa e, gitmesi için mücadele verelim, ortak alanda buluşalım problemi yaşıyor. Erkek arkadaşınız diyor ki size, biraz önce de bahsettiğim gibi şimdi kartlar öyle bir açılıyor ki kusura bakmayın, bunlar sorunlar. Bu haftaki sorun sizin ilişkinize yansıyan, siz karşı tarafa böyle miydi ya? Bir dakika, ilişkinizdeki sorunun gidişatı. E, karşı taraftaki sorun sizinle e, her şeyi paylaşarak e, sizin idare etmenizi, sizin ilişkiyi yönlendirmek adına daha tutumlu davranmanızı istiyor. Siz de e, erkek arkadaşınız, erkek arkadaşınız da sizden şeyden şikayetçi. Bu kadar dost, bu kadar arkadaş, bu kadar çözüm odaklı arayışlar getiriyorsun. Bu kadar her şeyi dallandırıp budaklandırıyorsun.
Ama bu kadar dallandırıp budaklandırmam bizim ilişkimize zarar veriyor, sorun veriyor. Benim e, senin arkadaşlarınla ya da dostlarınla görüşecek bir şeyim yok. Sen neden bu sorunları, problemleri arkadaşlarına iletiyorsun cümlesiyle aranızda böyle e, tartışmalı alanlar bu yüzden çıkacakmış. Arkadaşlarınızın da hani sizin söyleyemediğiniz cümleleri söylemesinden kaynaklanan bir sıkıntıyla birlikte siz biraz daha böyle e, kendinizi bu konuyla ilgili e, kötü hissedebilirsiniz. Ha, ha, bu hafta Koç burcu kadınının partnerleriyle arasında yaşanacak sorun bu şekilde gözüküyor. Ve e, Koç burcu kadınları diyor ki aman diyor ne olursa olsun diyor, beni diyor hiçbir şey bağlamaz. İstiyorsan ayrılalım, istiyorsan birleşelim, hayatımız devam ediyor. Hayatımda benim de yıkımlarım var, senin de yıkımların olduğu gibi ya da benim de mutluluklarım var. Benim de e, kendime ait yaşam standartım var. Her ne olursa olsun her şeyin üzerinden nasıl bu zamana kadar geldiysem bu sorun ve problemlerin de bu zamana kadar üzerinden gelirim diyerek sanki böyle psikolojisi ve enerjisi yüksek, e, ilişkisi olsa da olmasa da e, hayata sıkı sıkı tutunan bir Koç burcu kadınından bahsediyor kartlar. Ekim ayının ikinci haftasında ilişki ve aşk durumları için. Partneriniz de diyor ki ben seninle birlikte olmak istiyorum. Ben seninle e, bir bütün olmak istiyorum. Ben seninle e, bir yola baş koydum ve biz birbirimize ait isek ya da birbirimizi bir şekilde kabulleniyor isek bu kabullenme doğrultusunda, bu yıkımlar doğrultusunda lütfen beni yarı yolda bırakma. Lütfen ben düştüğüm zaman, düşük enerjide olduğum zaman beni neşenle, pozitif yanınla, pozitif enerjinle tekrar beni hayata bağla. Tekrar ben, ben, senin, ben seninle birlikteysem ufak problemleri lütfen hayatımıza, gündemimize alarak bunu atla deve yapma diyerek böyle, e, sakin, dingin ve e, birbirine daha çok bağlanmış, daha anlayışlı, daha toleranslı davranan Koç burcu kadınından bahsediyor kartlar. Ekim ayının ikinci haftası için hayırlısı olsun. Şimdi Koç burcu erkekleriyle devam edelim. Bakalım Koç burcu erkekleri, sizin aşk hayatınız nasıl olacak? Siz partnerinizin, partnerinize karşı neler hissedeceksiniz? Partneriniz size, e, hayatınızda bulunan kadın sizin hakkınızda neler düşünüyor? Birbirinizde bulduğunuz, bulduğunuz sorunlar ve problemler neler? Ve bu haftaki enerjiniz Koç burcu erkekleri nasıl ilerliyor? Ay vallahi benim de erkek arkadaşım Koç burcuydu. <laughs> Ayrıldık. Bugün bitti ilişkimiz.
Ya ben de Yalnızlar Kervanı'na katıldım. Hayırlısı olsun. Koç burcu erkekleri aşk hayatı Ekim ayının ikinci haftası itibariyle. Şimdi Koç burcu erkeklerinin hissiyatları ve partnerinin hissiyatları. Bu hafta ilişkinizde olan sorunlar ve problemler ve e, potansiyel olarak ayrılıyor musunuz, birleşiyor musunuz, çözüm odaklı arayışlar geliyor mu? Hep birlikte bakıyoruz bakalım. Koç burcu erkekleri. Koç burcu erkekleri inanılmaz derecede cinsel arzularının, cinsel isteklerinin, fantazilerinin arttığı, böyle bir hayvan edasıyla sağa sola saldıran ya da partneri, hayatınızdaki kadın kim ise onunla birlikte değişik fantaziler e, yaratmak isteyen, enerjisi çok çok yüksek, aşk hayatında da böyle değişik heyecanlar arayan bir Koç burcu erkeğinden bahsediyor kartlar. Sanki böyle e, çığırından çıkmış, işte kadın arkadaşı yoksa önüme, önünüze gelen kadınla birlikte olalım. Eğer kadın arkadaşınız da varsa, partneriniz varsa inanılmaz derecede uyum içerisinde hareket edeceğiniz bir Ekim ayının ikinci haftası sizi bekliyor Sayın Koç burcu erkekleri. Koç burcu erkeklerinin partnerleri de diyor ki, benimle hep bu şekilde olursan, benimle hep bu şekilde devam edersen, ben seninle hep bu şekilde e, hayatımı sürdürebilirim. Sana her zaman bu şekilde ayak uydurabilirim ama bu isteğin, bu arzuların ve bu e, bana karşı duygularının sürekli bu şekilde isterikli bir şekilde olmasıyla birlikte ben seninle birlikte aynı yola girebilirim diyor hayatınıza, hayatınızda bulunan kadın. E, kim ise bu aşk hayatınızla ilgili bu hafta böyle sıkı enerjiler, yüksek enerjiler söz konusuymuş Koç burcu erkekleri. Koç burcu erkekleri e, ilişkideki sorun ve problem nedir biliyor musunuz? Aslında siz karşınızdaki kadına biraz da acır gözle mi bakıyorsunuz? Biraz da ihtiyaçtan ötürü bu kadınla e, birlikte oluyormuşsunuz. Sanki böyle e, aranızdaki problem arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan ayrı kalınmasına sebebiyet veren bu kadın aslında hayatınızdaki sorun, ilişkinizdeki sorun bu gözükmüş Koç burcu erkeklerinin Ekim ayının ikinci haftasındaki aşk hayatında. Sanki Koç burcu erkekleri kadın arkadaşından şu şikayeti var. Tamam, sen benim için her şeyi yapıyorsun. Sen benimle birlikte, sen şusun, sen busun. Ben de senin yalnız kalmaman için, ben de sana duyarlı olmak için seninle hareket ediyorum. Fakat sen e, beni arkadaşlarımdan soyutluyorsun, beni e, kendi sosyal çevremden soyutluyorsun ve sosyal çevremden soyutladığın için e, bu hafta seninle biraz bu konularla ilgili tartışabiliriz. Hep sürekli sana zaman ayıramam. Senden biraz da e, ayrı kalıp senin de evinde kalman gerektiği itibariyle e, ayrı kalıp E, biraz daha bana sadık kalmanı bekliyorum diyen Koç burcu erkeklerinin partnerleri de, kadın arkadaşları da diyor ki Koç burcu erkeğine, ya tamam diyor, sen diyor arkadaşlarınla nasıl buluşuyorsan diyor ben de buluşurum diyor. Benim de çevrem var diyor. Pardon da diyor, sen diyor gez toz eğlen, ben kendi kendime evde oturayım, vah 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 tüh tüh, aşkımız sevgimiz yok öyle bir dünya diyerek böyle sanki e, grupsal çalışmalarda, grupsal toplantılarda ya da grupsal enerjilerde e, aynı frekansta olamayacağınız için haftanın sorunları ve problemleri bu şekilde gözüküyor. Gelelim haftanın son olarak Koç burcu erkeklerinin ve Koç burcu erkeklerinin partnerlerinin e, potansiyel enerjisine. Koç burcu erkekleri der ki, ben bu hayatımın kralıyım. Ben bu hayatı kendim kurdum. Ben bu hayatı kendim elde ettim. Siz istiyorsanız bana lütufkar davranın, istiyorsanız güzel sözler söyleyin, istiyorsanız kötü sözler söyleyin. Ben bu hafta ruhum e, ve bünyem, bedenim nasıl istiyor ise bu şekilde hareket edeceğim. Biraz kafamı toplamak istiyorum. Biraz etrafı gözleme, gözlemlemek istiyorum. Biraz daha kendi hayatımın patronu olarak hareket etmek istiyorum. Sen de eğer benim hayatımda beni bu şekilde kabul edersen, e, benim iyi arkadaşlarım da var, kötü arkadaşlarım da var. Kötü giden işlerim de var, iyi giden işlerim de var. Eksilerim, artılarım var. Bu şekilde beni kabul edebiliyorsan gel hayatıma buyur diyen bir Koç burcu erkeği Ekim'in ikinci haftasında gözüküyor. Koç burcu erkek, Koç burcu erkeklerinin kadınları da iyi tamam ama e, sen, sen bu kadar kendi ruh haline bürünmüşken benim hayatımla ilgili e, sorunları, problemleri de e, atlama. Benim de kendi hayatıma karşı e, bir sorumluluğum var ve e, yerine getirme, yerine getireceğim ya da almam gereken, yapmam gereken ihtiyaçlarım olan bir takım duyguları veya ihtiyaçlarım, ihtiyacım olan erzakları, ihtiyacım olan e, kaynağının da sorumluluğunu alabiliyor isen ben seni bu şekilde kabul edebilirim ama sen de benim bir takım sorumluluklarımı hayatına geçiş yaptırabiliyor isen e, biz bu hafta güzel ve uyumlu geçiniriz diyen bir aşk yaşantısı bekliyor Sayın Koç burcu da erkeklerini. Bakalım neler olacak. Ne fındıklar kıracaksınız, ne fındıklar. Oh vallahi. Hadi bakalım. Ekim ayının üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.